Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel mele'ullezîne keferû min kavmihi le in itteba'tum şuayben innekum izen lehâsirûn. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir geceye daha erişmek bizlere nasip oldu. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in 7. Sure-i Celilesi olan Araf Sure-i Celilesinden beraberce sohbet etmeye çalışıyoruz. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bu Sure-i Celile'nin bu akşam itibarıyla 90. ayeti kerimesine erişmek nasip oldu. Bu Sure-i Celile, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğin Mekke döneminde gelen surelerin 40.sı. Mevla Teala bu Sure-i Celile içinde bizlere pek çok hikmetli nasihatlerde bulunuyor. Bizlere peygamberlere imanı öğretiyor, kitaplara imanı öğretiyor. İnsanoğlunun cennette başlayan serüvenini, dünyadaki tamamlama şeklini, dünyada yaşamasını, dünyada ölmesini, tekrar dirilmesini gayet açık ifadelerle bizlere öğretiyor. Yine bu Sure-i Celile'de Adem Aleyhisselam'la başlayan ve isimleri Kur'an-ı Kerim'de zikredilen bir kısım peygamberlerin isimlerini sırasıyla ve halklarıyla birlikte, kavimleriyle birlikte bize öğretiyor. Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam ve şu anda okuduğumuz, devam ettiğimiz Şuayb Aleyhisselam'ı Allahu Zülcelal bizlere tanıtıyor. Burada Araf nedir? Surenin ismiyle neden Araf ismini almıştır? Bu bahis üzerinde duruyor ve bize cennet ve cehennem arasındaki hadiselerle ilgili kıyamet sahnelerinden örnekler sunuyor. Biz de anlayabildiğimiz kadarını, yaşayabildiğimiz kadarını, hissedebildiğimiz kadarını bu ayeti kerimelere bakarak bir nebze olsun kavrama gayreti içine giriyoruz.
Mevla Teala 89. 88. 87. ayeti kerimelerde Şuayb Aleyhisselam'ın kendi halkına hak dini, İslam'ı anlatırken çektiği çileleri anlatmıştı. O halkın önde gelenleri, bütün inanmayan ve inkarcı olan önde gelenlerin yaptığı gibi o peygamberleri yalanlamış, inananları küçümsemiş, peygamberleri itibarsızlaştırma gayreti içine girmişlerdi. Şuayb Aleyhisselam'ın halkı, yani Medyen bölgesi, bugün Ürdün ve Filistin diyarı arasında olan bu bölgedekiler, o bölgenin güçlü insanları da Şuayb Aleyhisselam'ı ve ona iman edenleri itibarsızlaştırma gayreti içindeydiler. Allahu Zülcelal önceki ayeti kerimelerde bu hususlara temas etti. Bu ayeti kerimede de yine aynı hadiseleri bir kez daha bizlere anlatıyor ki gerçek manada ibret alabilecek zihinlere, bakışlara sahip olalım. Şuayb Aleyhisselam'ı o Medyen halkı tehdit ettiler. Dediler ki ya bizim dinimize dönersin ya da bizim ülkemizden seni çıkarırız. Ya bizim dinimize dönersin ya da bu ülkeden gidersin. Yani eskilerin hani bir tabiri vardı, böyle bir işi yaptırma noktasında ısrar ettiklerinde 40 katır mı 40 satır mı diye bir soru sorarlardı. Sanki o toplum döndüler Şuayb Aleyhisselam'a ve iman eden kişilere, ona inananlara bu soruyu yönelttiler. Şuayb Aleyhisselam ve beraberindekiler dediler ki hayır, biz eğer sizin söylediğiniz sahte tanrılara dönüş yapacak olursak Allahu Zülcelal'e iftira etmiş oluruz. Besbelli ki bu yalandır. Böyle bir hadisenin içine girişimiz söz konusu bile olamaz. Ve Şuayb Aleyhisselam'ın cevabından memnun kalmayan o Medyen'in ileri gelen adamları şöyle dediler. Ve kâle, şöyle söyledi. El mele'u, öncü kişiler. O toplumun içinde niçin öncü bunlar? Ellerinde bir kısmının servet var, bir kısmının makam var. Bu insanlar belki bir kısmı o toplum içinde bilgin kabul edilen kişiler. Ancak ilahi rahmetten ve hidayetten nasibi olmamış kişiler. Dediler ki Şuayb Aleyhisselam'a ve kâle dedi kim? El mele'u, o öncü kişiler, ellezine, o öncü kişiler ki keferu, İnkar ediyorlar. İnkar ettiler min kavmihi, Şuayb'in kavminden. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminden olup inkar eden kişiler şöyle söylediler. Leinittebatum. Şimdi cevap veriyorlar. Aslında Şuayb Aleyhisselam'a cevap veriyorlar. Fakat Şuayb Aleyhisselam'a cevap verirken ona inanan o Müslümanlara dönüp diyorlar ki leinittebatum Şuayben. Eğer siz bu Şuayb'ın peşinden gidecek olursanız inneküm, bilesiniz ki kesinlikle siz iden lehasirun. O zaman kaybedenlerden olursunuz. Bu nedir? Bir tehdittir. Yani diyorlar ki siz buna inandığınızı söylüyorsunuz ya, bunun peşinden giderseniz bilin ki kesinlikle kaybedersiniz. Niçin kesinlikle kaybedersiniz diyorlar? Onlarla ilişkiler var. Onlarla bir kısım ticaretler var. Onlarla bir kısım kız ve erkek noktasında evlat evlendirme alışverişi var. Onlarla vatanı müdafaa etme konusunda ortak kararlar var. Hepsini gündeme getirmiyorlar. İlk cümleleri bunun peşinden giderseniz kesinlikle hüsrana uğrarsınız. Şöyle bir hatırlayalım. Bu sure peygamberliğin kaçıncı yılında gelmişti? 9. ve 10. yıllarında gelmişti. 9. ve 10. yıllar size neyi hatırlatıyor? 7. yılın sonundan itibaren başlayarak 3 yıl süren münasebetleri kesme dönemi vardı Mekke'de. Mekke'de Müslümanlarla Mekke müşrikleri artık baktılar ki bunları İslam'dan döndüremiyorlar. Dediler ki bunları abluka altına alalım, münasebetleri keselim. Bunlar tabiri caiz ise hem açlıktan hem de kendileriyle ilişki kurulmadığı için, münasebet kurulmadığı için psikolojik bunalımdan dolayı vazgeçsinler. Ama Müslümanlar asla vazgeçmedi. Hepsi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çevresine toplandı. O gün Mekke müşrikleri Müslümanlarla münasebeti kesmek suretiyle onları tehdit ediyorlardı. Daha önceki dönemde de Şuayb Aleyhisselam'ın halkının önde gelenleri, o toplumun içinde de Ebu Cehiller var. O toplumun içinde önde gelenler döndüler, dediler ki Şuayb Aleyhisselam'ın halkına, eğer Şuayb'ın peşinden giderseniz bilin ki hüsrana uğrayanlardan olacaksınız. Kim hüsrana uğratacak onları? Allah mı? Haşa. Peki kim? O önde gelen adamlar. Zannediyorlar ki paraya biz hükmediyoruz, makama biz hükmediyoruz, zamana biz hükmediyoruz, her şeye biz hükmediyoruz. Öyle zannediyorlar. Halbuki onların zannının hiçbir değeri yok. Bunun üzerine Mevla Teala bizlere şöyle sesleniyor.
Onlar böyle dediler. Onların bu tehditleri devam ederken فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ. فَأَخَذَتْ yakaladı. Ansızın bu konuşmaların peşinden yakaladı. Ansızın böyle. Her şeyin bir vakti var. O vakit geldiği an onunla yakaladı. Kimi? Hum, o önde geldiğini zanneden, inanmayan kişileri ne? Er-recfetu, şiddetli bir sarsıntı. Müthiş bir sarsıntı yakaladı. Ne oldu sarsıntı yakalayınca? Fe asbahu, kala kaldılar. Kala kaldılar. Fe asbahu, kala kaldılar. Fi darihim cathimin. Kendi evlerinde, kendi yurtlarında yüzüstü, dizüstü, hangi şekil derseniz deyin. Hani bir insan vardır böyle ayaktayken derler, çok affedersiniz, put gibi kaldı şaşırınca. Bir insan vardır, hani gözüne şöyle bir tabir vardır bizde. Gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi durdu. Tavşanın gözüne ışık tutulduğunda o böyle koşarken birden böyle olduğu yerde donar kalır. Bunlar da öyle kala kaldılar. Bir başka ifadesi bunun, yüzüstü kaldılar. O böyle ansızın güçlü bir sarsıntı vurunca onları yere serdi, yüzüstü yere kapaklandılar. Bu neyi anlatıyor? Mevla Teala buyuruyor ki, onlar sizin hüsrana uğrayacağınızı söylüyordular. Kimin hüsrana uğradığını ben size haber veriyorum. Peki kimdir bunlar? Bunlar ne oldu sonuçları? Ha, bu yüzüstü kalanlar var ya, ellezine, o kimselerdir ki kezzebu, yalanladılar Şuayben, Şuayb Aleyhisselam'ı, ke enlem yagnev fiha. Nasıl yalanladılar bunlar? Ne haldedir? Kim bunlar? Nasıldırlar? Ke enlem yagnev fiha. O Şuayb'ı yalanlayanlar var ya, o şiddetli deprem geldiği an onları şöyle bir baksan sanki orada hiç yaşamamış gibidirler. Yani öyle bir geldi ki, o şiddetli sarsıntı öyle bir geldi ki, derler ya hani eskilerimiz, hak ile yeksan oldu. Toprakla birleşti. Toprakla birleşti. Yok. Eskiden buralarda koca koca binalar vardı. Şimdi oradan insanlar geçerken bir de ne görsünler? Baktıkları yerde sadece ve sadece toprak gördüler. Ellezîne kezzebû Şuayben. Gerçekte Şuayb'ı yalanlayanlar var ya, kânû humul hâsirîn. Hüsrana uğrayan, ziyan eden, kaybedenler gerçekte onlardır. Allahu Zülcelal burada Hüsran meselesi üzerinde duruyor. Onlar ne dediler? Şuayb'ın peşinde giderseniz kaybedersiniz. Mevla öyle mi dedi? Siz mi diyorsunuz inananlara oraya gitmeyin? İnananlara kaybedeceklerini siz mi söylüyorsunuz? Peki buyurdu Mevla. Ansızın güçlü bir depremle onları aldı, bir musibeti verdi. Sanki yurtlarında hiçbir şey yok. Ören yeri değil burası. Hani bir yer yıkılır, orada baktığınızda bir şeylerin kalıntıları olur. Burada öyle bir şey yok. Öyle bir toprak geldi ki, öyle bir sarsıntı geçirdi ki orayı tuz buz etti. Hak ile yeksan etti. Toprak ile birleştirdi. Hani şimdi arkeologlarımız çalışıyor. Yer altında kalmış bir kısım şehirleri arıyorlar. Şehirlerin üstünü olduğu gibi toprak örtmüş, kazıyorlar, alt taraftan kocaman şehirler çıkıyor. Demek ki böyle bir kısım hadiselerin işareti olabilir. İlla odur demek değil ama bir kısmını Allah Celle Celaluhu bize bu şekilde anlatıyor. Mevla Teala Şuayb Aleyhisselam'ı gerçekten net bir anlatımla anlatıyor. Dikkat ederseniz Şuayb Aleyhisselam kavgacı bir kişiliğe sahip değil. Hakkı uygun bir dille, hikmetle, yerli yerinde anlatan yüce bir peygamber ama karşı taraftakiler her şeye rağmen Allah'ın birliğini kabul etmemek, Allah'ın emirlerini çiğnemek, ölçü ve tartıda hile yapmak suretiyle, alışverişte aldatma yapmak suretiyle maalesef kul hakkına girdikleri için Allahu Zülcelal onları her halükarda cezalandırmama gayesiyle peygamberini gönderiyor. Ancak onlar peygamberi dinlemeyince, hatta peygamberi itibarsızlaştırmaya çalışınca Allah Celle Celaluhu Şuayb Aleyhisselam'a sahip oluyor. O ve onunla beraber olanlar Medyen'den çıkıp gidiyorlar. Geri kalanları şiddetli bir sarsıntı alıyor ve toprak ile bir hale getiriyor. Allah-u Zülcelal cümlemizi muhafaza buyursun. Bu akşam 3 ayeti kerime okuduk. İmkanınız var ise elinizin altındaki meallerden okumanızı hararetle tavsiye ederim. İmkanınız var ise tefsir kitaplarından okumanızı arzu ederim. Mevla Teala'nın lütfu keremiyle bu akşam 92. ayeti kerimeye eriştik. İnşallah tamamlamayı da Rabbim bizlere nasip eder. Allah-u Zülcelal hepimizin hayırlı muradını ihsan eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Önümüzdeki günlerde tez zamanda bu hastalığın ülkemizden, İslam aleminden ve bütün insanlıktan uzaklaşmasını nasip eylesin.
Böylece biz de hafızlarımızla, talebelerimizle kaldığımız yerden yüz yüze güzel bir şekilde eğitimlerimize devam edelim. İnşallah İsmail Ağa Kur'an kursumuzu bu sıkıntılar bittikten sonra tez zamanda açmak da bizlere nasip olur. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Milletimiz her daim Rabbimizin rızasına uygun işlerde birlik ve beraberlik üzere olsun. Allahu Zülcelal'e emanet olunuz. El Fatiha.